Tabii yapıtları üzerinden Hemingway'i okumak onu biraz da yaşamına dönük izlerin yolculuğuna çıkmak demektir. Demin dedim ki macera dolu bir yaşamı var. Neden? İşte o hareketli yaşamın işe içerisine dört evlilik, <clears throat> üç çocuk sığdırmış. Ee, yalnızca Avrupa'da değil, işte Birinci Dünya Savaşı, İspanya İç Savaşı, İkinci Dünya Savaşı derken Afrika'ya e, sürek avı dediğimiz e, işte av yolculuklarına çıkıyor. E, zaten av şeyde e, bu iki savaşı, yani İkinci Dünya, Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı, İspanya İç Savaşı. Mesela İspanya İç Savaşı Çanlar Kimin İçin Çalıyor romanının konusunu oluşturuyor. Güneş de Doğar aslında bir anlamda İkinci Dünya Savaşı, yani şeyle e, savaş tanıklığı. Hemingway'in işte bu Silahlara Vedası Birinci Dünya Savaşı tanıklığı. Zaten e, dört tane önemli romanını sayacağım. Diğer romanları da var ama e, onun yazarlığında önemlidir. Ve bu dört romanı e, işte sonuncusu değil ama ona Nobel Edebiyat Ödülünü getiren Yaşlı Adam ve Deniz yaşamının dört ayrı dönemini e, simgeliyor ve hayatına giren dört kadın da bu dört romanın yazılmasına vesile olmuş. Onun için yaşamıyla yapıtları arasında böyle bir bağlantı da kurabiliriz. bin dokuz yüz elli dörtte Nobel Edebiyat Ödülünü Yaşlı Adam ve Deniz, kısa bir romandır, romanıyla aldığında işte dördüncü eşi Mary Welsh'le evli, bin dokuz yüz kırk altıda onunla evleniyor. Hemingway'in şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Yazarlığının Hollywood tarafından keşfedilmiş olması, öykülerinin ve romanlarının hem e, görselliğinin güçlü olması, etkileyici atmosfer yaratması, diyalog kurması, duygusal, duygusallıktan uzak e, bir yazar olması, özellikle roman ve öykülerinde baktığınızda, e, tabii e, gazeteciliğinden gelen bir özelliği var. Özellikle bu diyalog kurmadaki ustalığı ki bizim edebiyatımızda da onun yazarlığının bu yanından etkilenen yazarların başında özellikle Orhan Kemal, Yaşar Kemal e, gelmektedir. E, o e, yakınlığı da size birazdan anlatacağım. Asla yüze, yüzeysel bir yazar değildir. Yazdıkları gerçekçidir. Abartı ve demin dediğim gibi e, duygusallığa pek yer vermez. E, bir de şey var e, Hemingway'de. E, doğaya karşı e, akıl almaz bir şekilde e, şey düşkün ve meraklı. E, hatta şey var mesela, doğa derken yalnızca e, işte ormanı, ağacı, böceği, hayvanı almayın. Deniz de, denizin doğası da onun yaşamında çok önemli. Zaten Yaşlı Adam ve Deniz romanını yazdığında da artık kendisini tamamen denize adamış, işte deniz avcılığı yapan bir şey Hemingway çıkıyor karşımıza. Onu peki bu kadar dünya edebiyatında önemli kılan ne? <clears throat> Bence şu: yazarların yazarı olması. Ee, bir de <clears throat> savaşan bir dünyaya tanıklık etmesi. Yani demin sözünü ettiğim gibi Birinci Dünya Savaşı, İspanya İç Savaşı, İkinci Dünya Savaşı ve e, suç ortaklığı olarak nitelendirdiği savaşın tanıklığını Silahlara Veda, e, Çanlar Kimin İçin Çalıyor ve Güneşte Doğar romanlarında zaten getirip anlatmış olması önemli. Tabii ki okuyan bir yazar. Yani epeyce bir e, okuma yolculuğunda işte Dostoyevski, Mark Twain, Flaubert, Stendhal, Bach'ın müziğini dinliyor, Tolstoy, Turgenev, Çehov, Maupassant, e, Kipling. Yani baktığınızda onun e, etkileyen, onun yazma e, enerjisini, yazma tutkusunu besleyen yazarlar. Bir kere böyle bir yanı var. Yani sürekli gerçekten oku- okuyan bir yazar. James Joyce. James Joyce için şöyle bir yargısı var. Diyor ki James Joyce beni ay- ayıklayarak yazmaya yönelten birisidir. Ee, yani en minimal sözcükleri, cümleleri kullanarak e, bir anlamda aslında ben onu şöyle değerlendiriyorum. Gevezelik yapmayan bir yazardır şey. E, Hemingway. Diyor ki nasıl yazılacağını yazarlardan öğrendiğim kadar ressamlardan da öğrendim. Ee, bir de e, Mark Twain'i iki yılda bir dönüp sürekli okuyor. Ee, neden okuduğu sorulduğunda Mark Twain yazdıkları bu kadar yaşıyor ve insanlar dönüp okuyorsa merak ediyorum. Onun yazdıklarını bu kadar zaman içinde insanlar neden okuyor, neden unutulmuyor Mark Twain? Yani bir anlamda e, öğrenmek için okuduğunu e, söyleyebiliriz. Bir kuralı var e, onun. E, diyor ki yazarın işi görmedir, işitmedir, düşünmedir, duymadır ya da duyamamadır. E, Kuyu tanımını da diyor ki içinde ener, yazma enerjinizi bulduğunuz yerdir kuyu aslında aynı zamanda. Yani her yazarın bir kuyusu vardır. Kavramı, daha doğrusu düşüncesi biraz da bu. Ama ya, yazmanın e, en temel e, şeyi, kuralı okumaktır diyor. E, tabii bu öz yaşamı önemli Hemingway'in. Bazı yazarların yazdıklarını dışında yaşamları da sizi en azından ilgilendiriyor. Çünkü nasıl yaşadı ve nasıl yazdı, ister istemez bu Hemingway'i anlamak için de bence bir şey, bir yol. Çünkü kadınların yanı sıra tabii içkiye düşkünlüğü, depresyona girmiş olması, istediği başarıyı ilk yazarlığın ilk döneminde yeterince ele geçirememiş olması ama işte öyle değil aslında şey, Silahlara Veda yayınlanır yayınlanmaz Hollywood filme çekiyor. Yaşlı Adam ve Deniz filme çekiliyor. Güneşte Doğar filme çekiliyor. Çanlar Kimin İçin Çalıyor? Hollywood tarafından e, filme çekiliyor. Ve epeyce de bir para kazanan bir yazar konumuna geliyor. Bir başka önemli özellik var. Hemingway'i okuduğunuzda roman ve öykülerini akıl almaz bir hareket ve devinim vardır. Yani bu hareket ve devinimi diyaloglarda olsun, betimlemelerde olsun ya da o görselliği e, muhteşem anlatımında olsun, çizdiği canlı kişilikler, karakterlerin gerçekliğiyle bize aslında gösteriyor. E, tabii gazetecilik yanı onun e, sürekli hareket halinde biri olmasını da e, bence e, öne çıkarmıştır. Yani gazeteciliğe itirazı olsa da yazarlığı, kurmaca yazarlığını öldüren e, bir yanı olsa da ama e, kendi bir yerde de itiraf ediyor ki yazma disiplinini ben gazetecilikte öğrendim. Hemingway'in kahramanları kendi gözlemlediği, gördüğü, e, tanıklık ettiği insanların öyküsüdür. Onun için diyor insanları e, onlarla konuşurken onları dikkatle dinleyin der. Şeyin, e, gene Hemingway'in yazarlığından e, benim size önereceğim beş temel şey var. Bir, yazma konusunda, okuma konusunda bir görev bilinciniz var mı? Yani kendinizi bir yazarı okumaya verdiğinizde onu bitirmek, onun yazarlığını, başka yapıtlarını keşfetmek e, gibi bir görev bilinciniz var mı? Meraklı mısınız? Hemingway bize bunu öğretir.
Hayal gücünüz nasıl? Yani hayal e, kahramanları hayal değildir ama e, hayal gücü zengin bir yazardır kendisi. Tutkulu biri misiniz? Hemingway bunu bize öğretir. Bağlılık ve sadakat sizin için ne anlam ifade ediyor? Yani yazıya, edebiyata böyle bir bağlılığınız, sadakatiniz var mı? Hemingway'in altmış yıllık ömründe neredeyse yazmanın dışında başka hiçbir şey düşünmemiş. Kendinize acaba ben Hemingway ile ilgili ne okumalıyım diye bir soru sorarsanız benim size önerim bir tane öyküsünü okuyun. Bu öykü şu kitabından, Kadınsız Erkekler kitabından herhangi bir öykü olabilir.